Günaydın herkes. Bugün tipimden de anlaşılacağı üzere kardiyo sabahıydı. Beş buçukta kalktım. Karın egzersizi yapıldı. Ondan sonra ipimi yanıma aldım ve Özgürlük Parkı'na koşmaya gittim. Üç tur koştuktan sonra ip atladım. beş dakika. Ondan sonra barfix ve şimdi geldim buradayım. Size dünden bahsedeyim. Dün on iki saat çalıştım. Ee, hiçbir sorun olmadı. Gayet güzel bir şekilde on iki saati neticelendirdim. Kendimi tebrik ettim tabii ki de. Ekip arkadaşlarımla beraber birbirimizi de tebrik ettik. Çünkü o gün sadece tek bendim ve benim kontrolüm altındaydı. Sıkıntısız, herkes çok mutlu bir şekilde hizmetimizi verdik. İşimizi yaptık ve günü bitirdik. Bu güzel bir detaydı. Aslında gün hep güzel detaylarla doluydu. Çünkü şöyle bir şey oldu. Yani şöyle bir şey fark ettim. Ee, çalışma arkadaşlarımın beş tanesi yabancı, Türk değiller. Ee, ben benim gün boyunca orada yalnız olduğumu biliyorlar. Ve e, hepsi ayrı ayrı zamanlarda gelip bana şey sordu. Ee, işte Berkay yemeğini yedin mi? Do you want chocolate? Ee, diye sürekli sordular bana. Hepsi ayrı ayrı gelip. Ee, bu beni, yani farkında değildim. Hani böyle bir şey söylemelerinin beklentisi içerisinde değildim. Ama söylediklerini fark ettikten sonra çok mutlu oldum. <laughs> Aşırı terliyorum bu arada. Söylediklerini fark ettikten sonra çok mutlu oldum. Yani ee, insanlık gerçekten de. Uf, çok mikrofona falan dokundum, ne oluyor? Ee, sadece o değil. İşte orada çalışan abla da gelip dedi ki sen yemeğini yedin mi? Getireyim istersen dedi. Dedim hayır, yemeğimi yedim. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Yani hepsi ayrı ayrı beni çok mutlu etti. Şey falan diyor. Ee, diyor ki e, su içmeyi ihmal etme, gün boyunca oturacaksın, belin ağrır falan. Ben dedim ki merak etme girl. Yani günde minimum üç buçuk dört litre içiyorum zaten falan dedim. Gayet güzel bir gündü yani dün. İşte üstüne düşündüm. Yani hmm, acıkıyorsun. Tabii ki de öğlen yemeği yemen lazım. Orada da, orada bir şey yönetmiş oldum. Yani yönetmek çok iddialı geliyor kulağıma. Hayat gün içerisinde birçok şeyi yönetiyoruz aslında hepimiz. Evet, yemek yemem lazım. O gün belli ki herhangi bir öğlen arası kullanamayacağım. Ee, ama bir noktada yemek yemem lazım ki sürdürülebilir bir şekilde işime devam edeyim. Ee, yapmam gereken O kısa bir saat içerisinde yapmam gereken işleri halledip hemen yemekhaneye gidip yemeğimi yiyip geri döndüm. Yani bir on on beş dakikalık aralar oldu benim için. Ee, ben şöyle bir beklenti içerisinde değildim. Ah, biri bana yemeğimi getirsin. İşte uf, kimse niye sormuyor Berkay yemeğini yedin mi yemedin mi diye. <laughs> Acıkmamın sorumluluğunu aldım açıkçası. <laughs> Kısacası acıkıyorum ve acıkıyor olmamın sorumluluğunu kendim aldım. Aslında her şeye tam olarak bu şekilde bakmanız gerekiyor. Yani bir kurban psikolojisinde veya e, yok sayma şeklinde devam etmek veya sürdürmek yerine o sorumluluğu üstünüze alın. Bir iş yapılması gerekiyor, bilmiyorsunuz. Bana niye kimse şu an yardımcı olmuyor? Ben bu işi bilmiyorum ki falan gibi söylenmek yerine o işi bilmiyorsanız öğrenin, gidin sorun. Ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu bilmiyorum. Veya yine sizinle hiç kimse muhatap olmadı mı? Sizin yapabileceğiniz tek şey ne biliyor musunuz? O işi yapamamak. Yani düşünsenize, size bir iş veriliyor. Siz o işi nasıl yapılacağını bilmiyorsunuz. Yardım istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz. Size yardımcı olunmuyor. Yeteri kadar ve gerektiği şekilde yardımcı olunmuyor. E siz hala o işi bilmiyorsunuz. Gerekli araştırma yapıyorsunuz. Nasıl çözüm yolları ürettiniz. Ve hala o işi neticelendiremiyor musunuz? O zaman sizin yapmanız gereken tek şey var. O işi yapamamak. Yani ve bunun için kendinizi suçlamayın. Siz en başında o işin sorumluluğunu üstünüze alın. Yapabileceğinizi yapın. Sorabileceğinize sorun. Ve sonunda o iş olmuyorsa o zaman sizin zaten yapabileceğiniz bir şey kalmamıştır. Nitekim bu yolculuk esnasında da birçok şey öğreniyorsunuz. Kime ne soru sormanız gerektiğini. Bir görevi üstlenmeden önce, size verilmeden önce size bir iş takdim ediliyorsa en başında deyin, ben bunu bilmiyorum, neticelendiremem. Veya ben bunu bilmiyorum, bana yardımcı olunacaksa bu işi kabul ederim. Veya ben bunu bilmiyorum, bana hemen şu an nasıl yapacağımı gösterin, o şekilde ilerleyelim. Bunu bir sürü örneklendirebilirsiniz. Ee, ve şöyle bir şey oluyor. Hmm, sorumluluk aldıkça ve sorumluluklarınızı yerine getirdikçe özgüveniniz de gerçekten de artıyor. Mesela başka bir örnek. Sağlıklı olmak istiyorum. Ee, vücudum güçlü görünsün istiyorum. Dayanıklı olmak istiyorum. Yani böyle bir vücudum estetik görünsün. Benim bakış açımda estetik olsun istiyorum.
Bunlar istediklerim. Peki bunun neticesinde hangi sorumlulukları almam gerekiyor? Hangi taşın altına elimi koymam gerekiyor? Düzenli beslenmek, egzersiz yapmak, erken uyumak, erken kalkmak. Bunların sorumluluğunu aldın ve devam ettirdin. Neticesinde aynanın karşısına geçtiğin zaman veya kendi kendine kaldığın zaman iyi hissediyorsan senin özgüvenin işte o zaman artıyor kanka. Yani hep o konuda yanlış anlaşılma var. İşte hmm, spor yapıyoruz. Spor yapanlara karşı bir spor yapanların bir özgüveni var. Evet ve bu özgüven spor yapmayanlar için şöyle anlaşılıyor olabilir. Kaslı, işte vücudu iyi görünüyor, kendini seksi sanıyor. İşte şöyle de e, kas yapanların beyni hepsinin pirinç lapası oluyor. Bu özgüven nereden geliyor kanka sana? Nereden geliyor biliyor musunuz? İstediğin, istediğim şeyin sorumluluğunu alıyorum ve bu sorumluluk neticesinde yapmam gerekenleri yapıyorum ve karşılığını aldığım için özgüvenim de gelişmiş oluyor. Çünkü başarabildiğimi görüyorum. Başarabileceğimi görüyorum. Bu ve birçok benzeri şey. Bugün ayrıca onuncu gün sanırım veya dokuzuncu gün. dokuzuncu videoyu çekiyorum aynen. dokuzuncu videoyu çekiyorum bugün. dokuz gündür non-stop çalışıyoruz ve tanışmaya devam ediyoruz. Az çok sizinle kurduğum diyalog şekillendi. Ya video çekmeyi e, ertelemeden yapmayı sevdiğimi fark ettim. Çünkü erteleyip üstüne düşünüp e, yap, üstüne düşünüp derken tabii ki de düşünüyorum veya nasıl geliştirmem gerektiğini veya nasıl daha iyi oluru düşünüyorum. Ama en mükemmelini şu an yakalama niyetinde değilim. Çünkü zaten yarattığım konseptte de bir muhabbet ediyor olmak istiyorum. Ve bu muhabbette de en çok konuşan kişi benim. Siz de konuşun. Çok konuşmak isteyen yorum yapar. Yazar. Ee, ve belki siz yorum yaptıkça veya yaptığınız yorumla içeriklerin şekli değişir. Yeni bir şekil alır. Zaten şu an şekillenme aşamasında. Evriltebiliriz, geliştirebiliriz birlikte bunu. Ama ben bu işi devam ettireceğimi ve bu işten keyif aldığım için başarılı olacağımı hissediyorum, biliyorum. Bunun özgüveni var. <laughs> Çünkü başarabildiğimi gördüm ve biliyorum.
Evet, üstüm çok terli, yüzüm çok terli, ter içindeyim. Ee, bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen duşumu alacağım, kahvaltımı hazırlayacağım ve evet, kahvaltı için lor aldım arkadaşlar. Lor peyniri aldım. Gerçekten e, protein değeri yüksek ve bence kahvaltıma çok güzel entegre olabilir. Ondan sonra kendime bir de yulaf kasesi aldım. Çünkü benim yulaf kasem bir süre önce kırıldı. Bu üzücü bir anı. Ama sonra kendime çok güzel bir yulaf kasesi aldım. Merak edenler merak ettiğini belli etsin ki ben de ona göre gösterip göstermeyeyim. Yani benim yulaf kasem de öyle hemen kameralar karşısına geçecek bir yulaf kasesi değil yani. sekiz sekiz geçiyor. Ee, videonun içeriği on dakikadan az olsun istemiyorum. O yüzden şu an size yulaf kasemden bahsediyorum. Evet, bu arada bu on gün içerisindeki ikinci kitabımı bitireceğim bugün veya yarın. Yarın bitirirsem on bir on iki gün içerisindeki ikinci kitabımı bitirmiş olacağım. Ve Cuma günü benim izin günüm olacağı için Cuma günü de saçımı kestirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra bir arkadaşımla buluşmayı düşünüyorum. Ona Cuma günü sana uyuyor mu diye sordum. Henüz bir geri dönüş almadım. Ama onunla görüşürüm diye düşünüyorum. Planlıyorum yani bu şekilde. Ve ayrıyetten cheat günüm olduğu için, ne cheat günü yani serbest öğün yapacağım için Cuma günü, bilenler bilir, kısır yapmıştım geçen hafta. Yani iki hafta önce sanırım. Evet, iki hafta önce kısır yapmıştım. Bu haftada benim en favori mezelerimden biri, meze mi bilmiyorum ama böyle kısır tabağı menüsünden biri mercimek köftesi yapmayı deneyeceğim. İyi mercimek köftesi tarifi olanlar bana mercimek köftesi tarifi yazabilir. Buna açığım. Ve size sonunda gösteririm tadı nasıl oldu, neler yaptım tarifi veririm yani. <laughs> Bir anda Emir Yargın'a rakip olur muyum? <laughs> Tarif vermeye başlıyormuşum. Emir Yargın çok seviyorum. Onu da bu arada konserine gitmiştik. E, Zorlu'da. Çok güzeldi. Yani ben arkadaşlarımı, ben, ben tek başıma gitmeye çok karar vermiştim. Yani tek başıma gideceğim, dinleyecektim. Yani keyifli bir gece olacağını düşünmüştüm. Deniz Dülgeroğlu dinliyordum ve hala daha dinlerim bu arada. Ama Deniz Dülgeroğlu'nu şöyle dinliyorum. Ee, biriktirip biriktirip dinliyorum. Sonra Deniz'e yazıyorum. <laughs> Diyorum ki bak iki ay önce şöyle şöyle bir karar almışsın, hayırdır ne yaptın falan diye yazıyorum. Yani çok takmıyor ama <laughs> zaten çünkü arkadaş değiliz. Ee, He, Emir Yargın için şey demişti. Emir'in olduğu bir ortamda e, o gecenin eğlenceli geçmeme ihtimali yok diye iddialı bir şey söylemişti. Ben tam böyle spor yaparken ve podcast'i dinlerken. Ben de hemen biletimi aldım. Sonra arkadaşlarıma söyledim. Arkadaşlarım da geldi. Kaç? bir, iki, üç, dört arkadaş ve ben gittik konsere ve sonra orada Deniz Dülgeroğlu'yla fotoğraf da çekmiştik. <laughs> Meğersem benim diğer arkadaşım da onu dinliyormuş ve çok seviyormuş. Biz Deniz'i gördük, kafayı yedik. Gittik fotoğraf çektik. Yani tek fotoğraf çekmek için ricada bulunduğum kişi Deniz Dülgeroğlu oldu. <laughs> O an gerçekten çok heyecanlanmıştım. Neyse. Ee, evet evet. Emir Bey, yani hiç belli olmaz. Ben kanalımı geliştiriyorum ve keşfediyorum şeyleri. O yüzden belki ben de tarif vermeye başlayabilirim. <laughs> Neyse. Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Yarın, neyse yarını yarın anlatırım. Sizi sevmeye başlıyorum. Hadi. Sizi seviyorum diyemem şu anda. Siz kimsiniz? Ondan daha emin değilim. Ama sizi sevmeye başlıyorum. Yarın görüşürüz.